Allah kahretsin ya. Hadi babamı bir şekilde atlattık. Ama Kenan? Kenan var ya, o Vural'ı öldürür. Kenan'ı durduramazsın. Gözünü bile kırpmaz, o Vural'ı öldürür. Bir şey yapmamız lazım. Arıyor. Vallahi arıyor. Kenan arıyor Hazal.
Açma, açma. Açma, açma. Açma.
Oğlum var ya, bu dediğin iş eğer olursa, parası da öyle güzelse vallahi kral oluruz ya. Of. Oğlum neredesin sen ya?
Ya kaç kere aramışsın gördüm abi, şimdi dönebildim, kusura bakma.
İyisin değil mi?
Ya hayır hayır ya.
Ha? Yok bir vukuat.
İyi iyi iyi, merak etme.
Ne yaptın peki? Tekneyi ne yaptın?
Aldım abi, onu anlatacağım ben sana ya, uzun hikaye, tamam mı? Ben bu akşam yokum.
Ne oldu, hayırdır?
Yani Çeşme'deyim şimdi, arkadaşlarla takılacağız.
Ha. Takıl tabii oğlum. Bekarlığının son günleri. Keyfini çıkar.
Eyvallah, tamam. Ben seni arayacağım sonra.
Bak ara, bir daha da böyle ulaşamamazlık olmasın ha. Ya bütün gün ulaşamadım ya. Hadi bakalım hayırlısı.
Polise gideceğim ben.
Ya kızım saçmalama, ne yapıyorsun ya? Ne polisi? Biz duyulmasın diye uğraşıyoruz, sen polise gideceğim diyorsun.
Duyulsun! Duyulsun! Her yere, herkese şikayet ederim. Duyulsun!
Olmaz. Ya Hazal bir oturur musun şöyle lütfen? Ya sen aptal mısın? Kendine gelsen artık biraz.
Ölmek istiyorum ben.
Ölünce kurtulunsaydı zaten seni almazdık o ipten. Ölsen daha kötü. Herkes duyacak. Babam ve Kenan katil olacaklar.
Allah'ım sen bana mukayyet ol. Hazal, bir çözüm bulmamız lazım. Bu saatten sonra artık kendini düşünemezsin. Herkes için en doğrusu neyse ona göre davranacaksın. Eğer bir çözüm bulmazsak senin yüzünden bir sürü insanın hayatı sönecek.
Söyle. Söyle, ne olursa yaparım, söyle.
Vural'la evleneceksin. Ne? Niye öyle bakıyorsun bana? Sanki başka bir çözüm yolu vardı da ben mi engel oluyorum? Namusunu da, babamı da, Kenan'ı da sen kurtaracaksın.
Ölürüm de evlenmem o hayvanla.
Peki o zaman. Varsa başka bir yolu söyle. Söyle onu yapalım.
Bak. Bunu herkes desin. Herkes desin. Babam bile desin. Ama sen deme. Ne olur sen deme. Benim kalbimde, ruhumda, bedenimde yalnızca Kenan'a ait. O olmadan yaşayamam ben. Yaşamak da istemiyorum. Ama o herifle evlenmektense canıma bin kere kıyarım. Ardımdan da ne olacaksa olur.
Öyle mi? Bak kim arıyor. Kenan arıyor ve bu sefer açacağım. Ve sen her şeyi söyleyeceksin. Bir bir anlatacaksın. Bakalım o zaman Kenan katil olmaya giderken sen de artık burada kendini mi asarsın, uçurumdan mı atmayı düşünürsün? Kararını kendin ver.
Ha alo Ebru. Ya kardeşim niye açmıyorsunuz şu telefonu ya? Çatlayacağım meraktan. Hazal orada mı, yanında mı? Versene bana. Alo. Ebru duyuyor musun? Alo.
Benim. Hazal.
Hazal? Aşkım? Alo. Hazal. Gülüm duyuyor musun beni? Telefon mu çekmiyor ya? Alo.
Duyuyorum.
Ya niye cevap vermiyor?
Verdim.
İyi misin gülüm ha? Sesin hiç iyi gelmiyor.
Yok. İyiyim. Uyuyordum.
Ha tamam. Tamam gülüm o zaman sen uyu. Sen rahatına bak, ben sonra arayacağım seni. Hadi. Seni seviyorum.
Bak gördün mü? Söylenemiyormuş demek ki. Hazal, bak aklını başına topla. Bu işi çözecek olan kişi sensin. Eğer sen de bir şey yapmazsan artık herkese el Fatiha.
Allah ben Halil Efendi Hazal'ı vermez sanıyordum.
Vermezse ne olurdu ki? Kaçırdı bizim oğlan da.
Aman Allah korusun. Baba evinden telli duvaklı kırmızı kuşağıyla çıkacak benim kızım.
Kolay gelsin kızlar. Ay Melek, ben seni evde sanıyordum ya.
Bitmedi daha.
Kız sizin evde kıyametler kopuyor resmen.
Aa, bizim evde mi?
Evet.
Bizim evde kimse yok ki.
Bilmem.
Hayırdır?
Ben bir bakayım.
Aman Ebru cadısının gene o gürültüsü patırtısıdır. Yoktur bir şey.
Yok ben yine de bir bakayım.
Hay Allah. Aa.
Vallahi kıyametler kopuyor. Bir size yardım edeyim kızlar.
Ay, öldüm yemin ederim. Benden nefret ediyorsun. Et. Bana bağır, bana kız, bana küs. Ama biz seninle etle tırnak gibiyiz. Birbirimizi anlarız.
Beni böyle mi anlıyorsun?
Elimden bir şey gelmiyor ki. Ben nasıl seni düşünüyorsam senden sonra olacakları da düşünüyorum. Sen benim için kolay mı sanıyorsun kardeşimi kendine ateşe at demek? Benim içimde ne fırtınalar kopuyor bir bilsen. Ben canımı ortaya koyarım her şeyi düzeltebilecek olsam. Ama yok. Yok işte. Yok.
O herifle evlenemem. Ebru!
Melek anne geldi.
Annem.
Hazal bak sakın Hazal hayır. Sakın. Sakın annenle konuşmuyorsun, hiçbir şey söylemiyorsun. Melek anne bunu kaldıramaz. İçine at. Yut. Gerekirse çürüsün içinde. Ama Melek anneye bunu yapamazsın.
Ben konuşmazsam gözümden anlar.
Anlamaz. Anlamayacak. Bak şimdi banyoya gideceğiz, tamam mı? Seni böyle görmesin. Hazal hadi.
Ebru! Ebru!
Ne oluyor Melek anne, sakin ol.
Suna geldi, evde kıyamet kopuyor dedi. Ne oluyor kızım? Bu kapıya ne oldu böyle?
Ha, bunun mu sesini duymuş? Şey ya, kapı açılmadı da babam da iki omuz attı, kırıldı.
Allah Allah. Bir tornavida falan bulamamış mı? Kırmış kapıyı.
Açılmadı işte, biz de anlamadık.
Hazal evde mi?
Ha evde evde duş alıyor o da.
Bir şey mi var Ebru? Varsa söyle.
<laughs> Yok canım Melek anne, ne olacak ki sanki? Suna'yı bilmiyor musun? Her zamanki Suna işte. Abartılar kraliçesi. Gerçekten kapının önünden geçerken şu sesi duymuş ya. Pes vallahi. Pes.